Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün harika bir P R paketi inceleyeceğiz. Hafta içi bana Golden Rose'dan böyle çok güzel bir P R paketi geldi. Sizlere hemen paketi göstermek istiyorum. Şöyle şurada bir lip kombosu var. Burada da böyle bir lip kombosu var. Böyle güzel bir notumuz var. Ve burada da çok güzel bir dudak kombomuz var. Evet, içindeki bütün ürünleri inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce söylemek istiyorum. Şu dudak kombosunu bu videoyu izleyen bir kişiye armağan etmek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yapmanız gereken şeyleri videonun sonunda söylüyor olacağım. Hemen videoya başlayalım. Saten mat, parlak, ışıltılı ruj ve glosslarla makyajınızı tamamlayan dudak kalemlerinden oluşan Golden Rose Lip Combo koleksiyonu birbirinden çarpıcı ve göz alıcı renklerle sizin için tasarlandı diyor. O zaman önce en merak ettiğimden başlayalım. O zaman ilk dikkatimi çeken dudak kombosuyla başlayalım. Şöyle gösteriyorum. Shimmer Lip Glaze Lip Gloss diyor, iki yüz elli dört Berry Spark rengi. Bunun yanına bu dudak kombosuyla uygulamak için iki tane dudak kalemi koymuşlar. sıfır üç numara Rosy Baggy. Uy. Hmm. Hemen elime uyguluyorum. Hmm. Çok güzel bir gül kurusu gibi bakın. Çok güzel bir renk gerçekten. Bu da sıfır dört numara Rosewood. Numarayı da hemen yanına uyguluyorum. Çok birbirine benziyor bu renkler. Çok hafif bir fark var aralarında. Bu da böyle arkadaşlar. Şu daha kalın çizdiğim. Şu sıfır dört numara, bu sıfır üç numara. İkisi de birbirine çok yakın ama ben üç ile başlamak istiyorum size göstermek için. sıfır üç Rose Baggy. Ee, yukarıya isimlerini yazıyor olacağım. Çok yumuşak bir sürümü var kalem. Çok güzel. Daha böyle kahveye yakın durdu dudağımda. Hmm. Yani bunu böyle bütün dudağıma uygulayıp ruj olarak da kullanabilirim.
Bunun çok güzel bir rengi var arkadaşlar. Zannediyorum görüyorsunuzdur. Bakalım. Hmm. Hmm, çok güzel bir renk. Tam bir sonbahar rengi. Bilirsiniz ben bu tarz renkleri pek sevmem dudağımda. Aplikatörü çok güzel. Önce onu göstereyim. Dudağı çok güzel kavruyor. Minik, tam çantaya atmalık bir gloss. Şimdi dudağımdaki parlaklığına da iyice bakacağım. Aynamı alıyorum. <laughs> Yakın plan aynamı. Hmm, çok yani. Çok güzel rengi. Çok hoşuma gitti. Gerçekten. Acayip beğendim rengini. Şimdi yakınlaştıracağım. Yani çok beğendim gerçekten rengini. Yani gloss'unu çok beğendim. Bunu zaten merak etmiştim. Tam bir sonbahar rengi arkadaşlar. O kadar güzel ki. Ee, gün ışığı şu an çok az. Umarım beni iyi görüyorsunuzdur. Umarım çok karanlık değildir şu an burası. Hazır aklıma gelmişken lütfen videoyu hype'lamayı unutmayın. Çünkü hype çok önemli biliyorsunuz. Eğer hype'larsanız ne olur? YouTube videoları ön plana çıkarıyor, keşfete düşürüyor. Ücretsiz olarak puan kullanıp yani videoyu hype'larsanız çok sevinirim. Şimdi dudağımdan sildim. Böyle hafif hafif sedefleri kaldı dudağımda şeyin, e, gloss'un. Onu söylemek istedim size. Gloss'un içinde böyle minik pembe pembe pırıltılar var. Hafif pembe pembe pırıltıları var. Şimdi sıfır dört rengini uyguluyorum dudağıma. Hmm. Bu daha koyu gül kurusu kahveye kaçan bir renk. Kalın uygulayacağım iyi görmeniz için rengi. Bir tık da morluk var, e, rengin içinde. Ama Hmm. E, dudak kalemi çok kuru bir dudak kalemi değil. Çok nemli ve yani ruj olarak da kullanabileceğiniz kadar e, yumuşak bir kalem. Gördüğünüz gibi rengi transfer edebiliyorum dudağım böyle <laughs> yaptığımda. O açıdan çok güzel, çok beğendim. Mesela bu şekilde makyajdan sonra ruj olarak kullanabilirsiniz. E, çok güzel görünüyor bence. Sizce? Renk bayağı iyi yani. Çok tatlı bir renk. Şimdi üstüne bir de e, tekrar gloss'u uygulamak istiyorum. Böyle daha da koyu bir görüntü elde etmiş olduk şu anda dudakta. İkisi de çok iyi bence. Pastel olarak sadece dudak kalemiyle de çok iyi. Üstüne e, Shimmer Glaze'le de çok iyi görünüyor. Evet. Bizim için oluşturulmuş ilk lip komboyu deneyip bitirmiş olduk arkadaşlar. Birinci lip kombomuz sizce nasıl oldu? Siz böyle bir dudak kam Siz böyle bir dudak kombosu sürmek ister miydiniz? Dudaklarınızda görmek ister miydiniz? O zaman şimdi oluşturulan ikinci dudak kombosuna birlikte bakalım. Burada bulunan ilk dudak kombosunu dudaklarıma uyguladım gördüğünüz gibi. Şimdi diğerlerine geçelim. Bir tane bu dudak kombomuz var, bir tane bu dudak kombomuz var, bir tane de bu dudak kombomuz var. En üsttekiyle başlamak istiyorum. Bu sizin biliyorsunuz ki. Gösterdiğim dudak kombosu şu an elimde. sıfır sekiz numara ve sıfır üç Nude Rose rengi. Hemen deniyoruz. Hmm. Bu daha böyle şöyle bir renk, daha e, daha mı bordoluk içeriyor, daha mı kahvelik içeriyor? Hiç anlayamadım arkadaşlar rengi ben. Ben de acaba renk körlüğü falan <laughs> var. Özellikle böyle kalın sürdüm ki rengi iyi anlayın diye. Çünkü ben anlayamadım <laughs> rengini. Hmm. Çok güzel bir nude bence bu. Şeyi de çok güzelmiş. Ambalajı da çok güzelmiş bunun. Çok şık bir ambalajı var bence. Bilirsiniz kırmızıyı çok severim. Ne kadar yumuşak bir yapısı var. Çok beğendim rujun yapısını. Bakar mısınız? Sürümü nasıl biliyor musunuz? Kadife gibi ve mat yapıda. Aa, çok beğendim rengini.
Yani güzel kokuyor. Bakmadan ruj sürüyorum. Görüyor musunuz? Bir kere yapısı ipek gibi arkadaşlar. İnanılmaz beğendim. Wow. O kadar uyumlu olmuş ki dudak kalemiyle ruj. Ben size söyleyeyim, benim favori, favorim bu şu anda. Yani diğerlerine bakmama gerek bile yok. İnanılmaz beğendim yapısını. Yumuşacık bir sürümü var. Dudakta böyle kadife gibi bir hissiyat var. İpek gibi bir hissiyat var ve yumuşacık. Tadı yok. Çok beğendim. Çok beğendim bunu. Peki sence bu ikinci lip combo mu? Şimdi üçüncüye geçiyoruz. Bunun farklı renklerine kesinlikle bakacağım. Tavsiye ediyorum. Yani inanılmaz güzel ya. O kadar beğendim ki. Yani bu kış ben bunu elimden düşürmem. Rengi çok güzel. Koyu göz makyajlarıyla çok güzel olur. Günlükte çok güzel kullanılır. Ve yumuşacık bir mat. Yumuşacık. Dudağı kurutma ihtimali yok mesela bunun. Mümkün değil. Şöyle bir dudağımın etrafından geçiyorum ki renkleri daha doğru ve güzel görün diye. Şunlar. Sheer Bright Lipstick ve sıfır bir Blush Haze sanırım ismi. Hmm. sıfır bir numara bu da arkadaşlar. Hemen dudağımı uyguluyorum. Çok tatlı rengi. Dudak rengi bu. Tam bir dudak rengi. Al bütün dudağına uygula bunu. Tek başına günlük harika. Dudak kaleminde de en çok bunu beğendim şu ana kadar. Hmm. Hmm. Daha şeftalimsi, pembemsi gibi. Şeftalilik de barındırıyor içinde kesinlikle. Aa. Zaten benim ruj sevdamı bilmeyen yoktur herhalde. <laughs> Her ruju çok beğeniyorum gördüğünüz gibi. Ay. Ay bayıldım. Ya of hayır, bunlar asla reklam kokan hareketler değil arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim bunu da. Ha böyle. Hmm.
Çok güzel. Bakar mısınız ya? Nasıl beğenmeyeyim ki ben bunu şimdi? Nasıl beğenmeyeyim? Böyle hemen hissiyatından bahsetmek istiyorum. Böyle o kadar böyle yumuşak yumuşak ki dudakta. İpek gibi diyeceğim gene ama gerçekten ipek gibi. Yumuşacık. Çok güzel bir renk ya. Of. Bayıldım. Gerçekten bayıldım. İnanılmaz güzel bir renk. İçinde, içinde sim yok arkadaşlar. Kendinden çok hafif bir parlaklığı var ama çok hafif gördüğünüz gibi. Dudağı nemli nemli gösteriyor. Böyle çok hafif bir ıslaklık veriyor. E, yapısı yumuşacık. Dudakta böyle tereyağı gibi kayıyor ve rengi çok güzel. Tam bir şeftali pembe tonu bu. İnanılmaz beğendim. Bunu da çok beğendim. Ne kadar güzel. Acayip güzel bir seri olmuş. Tam bir fiyat performans ürünü arkadaşlar. Yani bunu bir lip balm gibi günlük de kullanabilirsiniz. Böyle çok hafif şu an yüzümde olan tarzda günlük bir makyajla da çok rahat kullanabilirsiniz. Mesela ben bunu sıfır makyaj, sadece dudağıma bu ürünü uygulayarak günlük dışarı çıkarım. Çok tatlı bir doğal rengi var çünkü dudakta. Kendi dudağınmış gibi. Biraz fazlalığını alalım, bir de öyle göstereyim. Şöyle bakın bir de. Yani o kadar doğal bir duruşu var ki. Bayıldım. Bu da üçüncü dudak kombomuzdu arkadaşlar. Ben en sonda <laughs> biraz önce favorimi söyledim ama bilmiyorum, şu an kafam çok karıştı. Ve artık son dudak kombomuza geçiyoruz. Ve son dudak kombomuz bu arkadaşlar. Ya ambalajını açarken kalemin ucunu şöyle ne yazık ki birazcık kırdım. Hmm. Bu işte çok benim sevmediğim <laughs> pembelerden bu. Fazla Barbie pembesi mi desem, soğuk pembe mi desem. Dudakta böyle pembeleri ben sevmiyorum çünkü dişlerimi sarı gösteriyor. Dişlerimin zaten yapısı ne yaparsam yapayım sarı olduğu için bu tarz renkler daha sarı gösteriyor dişlerime. Ama bu, bu kalemi denemeyeceğim anlamına tabii ki gelmiyor. Hmm. Yani bana hitap etmese de güzel bir pembeliği var. Şöyle çıkıyor mu? Yok, bu dudak kalemlerini kalem tıraşla açacaksınız arkadaşlar. Arkası oynayınca böyle çıkıyor mu acaba diye düşündüm ama çıkmıyormuş. Dudak kalemlerinin sürümünü çok beğendim. Yumuşacık gerçekten. Biraz taşırdım <laughs> gördüğünüz gibi bunu. Yani.
Güzel bir pembe ama benlik değil. Hmm, tam bir şeker pembesi. Wow. Wow, rengin güzelliği. Ay çok tatlı. Yiyormuşum ben bunu. Ay, çok güzel bir pembe. Ha, bunun, bunun çok fazla rengi yok, anladım. Bu böyle hafif parlaklık veren, yani dudakta yok gibi çok hafif pembelik verecek bir ürün. Görüyor musunuz? Görebiliyor musunuz şöyle? Ha. Dudak da çok tatlı duruyor. <laughs> Ay çok yani. Çok güzel bir combo yapmışlar ya. Ne kadar güzel renk verdi. Şaşırdım doğrusu. İçinde hafif simler var arkadaşlar. Zaten dudağımda da görüyorsunuz ne kadar güzel gösterdi. Ne kadar böyle parlak parlak. Yine yapısı çok güzel bir ürün. Yumuşacık bir sürümü var. Gerçekten çok güzel. Sadece ne yazık ki benim dişlerimi sarı gösterdi bu renk. Böyle bir şeyden müzdarip olduğumu söylemiştim. Renk çok güzel ama bana hitap etmedi. Çünkü bu tarz pembeler benim dişlerimi sarı gösteriyor ve gıcık oluyorum o zaman da. Ama rengi çok güzel, yapısı çok güzel. Zaten şurada elimi bıraktığımda da böyle hafif yaldızlı gibi, böyle simsimdense daha yaldızlı gibi, böyle parlak görünen sedefli tarzı bir yapısı var. Sedefli gibi görünüyor ve dudakta da çok güzel bir parlaklık veriyor. Bu Bu iki ton o kadar birbiriyle uyumlu bir lip combo olmuş ki markayı bundan dolayı gerçekten tebrik ediyorum. Mükemmel bir şey yapmışlar. Bu renkleri seven, kendine yakıştıranlar mutlaka bu ikiliyi almalı. Mükemmel bir match olmuş. Esmerlere de beyaz tenlilere de çok güzel olacak bir lip combo olduğunu düşünüyorum. Belki dudak kalemsiz daha iyi durabilir bende. Bir de öyle deneyeceğim. Sizce çok mu sarı görünüyor dişlerim? Merhaba. Çok mu sarı görünüyor? Biraz sarı galiba ya. Ya neden benim dişlerim de diğer insanlar gibi bembeyaz olamıyor? Neden? Çok üzülüyorum. Yok. Bu renk bende hiç olmadı arkadaşlar. <laughs> Çok üzülüyorum ama hiç olmadı yani. Mutlaka bu koleksiyonun farklı bir rengini alacağım ama. Çünkü yapısını çok beğendim. Daha böyle nude bir rengini alabilirim. Çok güzel duracaktır dudaklarımda. Ya da daha böyle kırmızımsı, mercanımsı rengi varsa ona bakabilirim. E, yapısını çok beğendim ama bu renk bende olmadı. Şimdi doğruya doğru açık konuşalım. Her şeyde Yakışamıyor işte maalesef. Bu da dördüncü dudak kombomuzdu. Sizce en güzel dudak kombosu hangisi oldu? Birinci dudak kombomuz mu? İkinci dudak kombomuz mu? Üçüncü dudak kombomuz mu? Dördüncü dudak kombomuzdu. Dördüncü dudak kombomuz mu? Aşağı yorumlara mutlaka bekliyorum yorumlarınızı. Çünkü çok önemli. Ya orada sizin yaptığınız yorumlara ben cevap yazmak için heyecan duyuyorum gerçekten. Bekliyorum dediğim gibi. Tüm dudak kombolarını tamamladığımıza göre sıra size göndereceğim hediyede. Tabii ki açmayacağım. Sadece renklerini söyleyeceğim size. İşte bu da size göndereceğim dudak kalemlerinden bir tanesi Amber Bloom sıfır altı numara. Bir diğeri Vintage Rose sıfır dokuz numara. Glammy Lip Glaze Lip Gloss iki yüz iki Peach Nude rengi. Bu da şu şekilde arkadaşlar. Bence bu da çok güzel bir gloss rengi. İnanılmaz güzel. Tam böyle sonbaharlık nude tonlarda bir şey. Zaten dudak kalemlerini inceledik. Renkleri gördünüz. Yapısını, yumuşaklığını, kalıcılığını bilemiyorum. Kullandıkça belli olacak o. Burada da bir glossumuz var. Bu dudak kombosu da aranızdan birine hediye gidecek. Tabii ki açıp deneyemiyorum. Çünkü sizlerden birisi bunu kullanacak. Peki bunun için yapmanız gereken ne arkadaşlar? Bu videonun altına yorum yapmanız yeterli aslında. Tabii ki kanalıma abone olup bu videoyu hype'larsanız da beni çok mutlu edersiniz. Yorum yapmanız yetiyor. Yorumlar arasından bir kişiye bu dudak kombosunu hediye olarak göndereceğim. Arkadaşlar birden fazla yorum yapmanıza gerek yok. Bir tane yorum yapmanız yeterli. Ee, çünkü birden fazla yorum yapan kişiye değil, sadece yorum yapanlardan birisini seçeceğim. Boşuna yorulup dört beş tane, on on beş tane yorum yapmanıza hiç gerek yok. Benim niyetim bana gönderilen bu güzel P R paketinden sizlere de bir hediye gönderebilmek. Dediğim gibi tek yapmanız gereken bu videoyu beğenmeniz. Eğer isterseniz YouTube kanalıma abone olup videoyu da hype'larsanız benim için tadından yenmez olur tabii ki. Evet. Golden Rose'dan gelen bu P R paketinin içindeki ürünleri birlikte inceledik. Hepsi birbirinden güzel lip kombolar olmuş gerçekten. Açıkçası e, rujlar beni şaşırttı. İki tanesi favorim oldu bile. Gerçekten yapılarını çok beğendim. Aslında favori ürünlerimi açıklayayım. Çünkü bir lip kombosu benim favorim olamadı. Ayrı ayrı ürünler inanılmaz favorim oldu ama. Kesinlikle dudak kalemi. Bu sıfır bir dudak kalemi oldu arkadaşlar. Bu kalemi çok beğendim. Dudak rengine yakın, kendi dudağınız gibi günlükte de uygulayabileceğiniz, e, sıfır makyajda çok rahat kullanabileceğiniz ve rengine bayıldığım bir dudak kalemi oldu.
Kesinlikle bu iki dudak ürünü beni çok şaşırttı. İnanılmaz beğendim ikisini de. Bu e, saten yapıda olan mat çok güzel bir renk benim için. Çok makyajla uyumlu kullanabileceğim bir renk olması açısından bunu çok çok beğendim. Ve ve bunu çok beğendim. Yani şu ikisini birbirinden ayıramıyorum arkadaşlar. İkisini de inanılmaz beğendim. Günlükte çok kullanacağım. Hem içinde şeftalilik hem pembelik bulunduran bu rengi oldu. Bu iki renk benim favorim oldu. Gerçekten çok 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 beğendim ikisini. Muhtemelen sürekli dudaklarımda göreceksiniz. Benim favorilerim bunlar oldu. Peki sizin favoriniz hangisi oldu? Aşağı yorumlara bekliyorum. Bu videodaki hediye edeceğim ürünleri ne zaman açıklayacağım peki? Bu videoyu yirmi iki Ekim'de yayınlamış olacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda da kimin kazandığını açıklayacağım. Yani yirmi dokuz Ekim'de yayınladığım videoda bu videoya yapılan yorumlardan seçtiğim ve bu lip komboyu kazanan kişiyi yirmi dokuz Ekim'deki videoda açıklamış olacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu hype'lamayı lütfen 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 unutmayın aşklarım diyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.